Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı YouTube'cular böyle video paylaşıyor, erkek taslıyor ya. Bakın hala dağın başındayım. Hala yamacındayım. Ve gidiyoruz. Telefonun böyle aydınlık gösterdiğine bakmayın. Hafif karanlık basmış. Evet. Yol gidiyoruz. Dağları görüyorsunuz. Dağlardan yeni indim. Evet. Şimdi bazı YouTuber'lar işte ne bileyim video çekiyor, dağlardan çekiyor. Peşinde kameracısını götürüyor, bilmem neyi götürüyor. Bakın. Evet, baba tek başına dolaşıyor. Allah'ıma hamdolsun. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkumuz yok. Tek başımızdayız. Etrafımı gösterebilirim komple size. Tek olduğuma dair kanatlık. Hiç. Deli fişek gibiyiz. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyoruz. Allah'ıma hamdolsun. Korku yok yüreğimizde yani, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar işte video çekiyor. İşte yanında kameracısı var. Yanında beş altı tane adam var. Lan bir dağın yamacına çıkıyorlar. Vay ses geldi. Vay ödüm koptu. Vay bilmem ne oldu arkadaşlar. İnanın yaklaşık dört beş saattir yürüyorum. Evet görüyorsunuz. Evet. Karanlık etraf. Yani aslında olması şu. Yani şu an telefonun gösterdiği ekrandan daha karanlık dışarısı. E, gökyüzü vurduğu için telefon biraz aydınlatıyor. Bakın mesela şurada kaya var. Ağaçların arasında o bile belli olmuyor. Allah'tan inancınız olsun. Hiçbir fenerim, hiçbir ışığım yok. Evet, daha köye bayağı bir var. Bakalım köyün yolunu nasıl bulacağız. Evet. Arkadaşlar yorgun olduğum için videoyu kapatmak zorundayım. Videoyu kapatmamın amacı da her an önümüze bir kurt veya herhangi bir şey çıkabilir, ayı çıkabilir. Tedbir amaclı videoyu kapatıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz. Aman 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 çıkamadım.